İstanbul'un Sancaktepe ilçesinde yıllardır faaliyetlerini sürdüren Kastamonu Doğanyurt Turizm ve Kalkındırma Derneği, hemşehrilik bağlarını güçlendirmek ve dayanışmayı artırmak amacıyla birbirinden anlamlı etkinlikler düzenliyor. Dernek Başkanı Yılmaz Ünlü, bu organizasyonları aylar öncesinden planlıyor, her detayla titizlikle ilgileniyor. Sadece piknik değil, Ramazan ayında iftar sofraları kuruluyor, ihtiyaç sahibi ailelere kumanya yardımları ulaştırılıyor, birlik ve beraberlik duygusu yaşatılıyor. Başkan Yılmaz Ünlü ile yaptığımız özel röportajda, bu çalışmaların bir gönül işi olduğunu vurguladı. Her yıl geleneksel hale gelen piknik programı da bu gönül bağlarının en güzel yansıması. Başkan Yılmaz Ünlü ile yaptığımız özel röportajda, bu çalışmaların bir gönül işi olduğunu vurguladı. Her yıl geleneksel hale gelen piknik programı da bu gönül bağlarının en güzel yansıması.
Ben Yılmaz Ünlü, 1979 Kastamonu Doğanyurt'ta doğdum. Evli, iki çocuk babasıyım. Doğanyurt Turizm Kalkınma Derneği'ne 2009 yılında genel sekreter olarak göreve başladım. 2016 yılında yönetim kurulu olarak dernek başkanlığına seçildim. Yaklaşık 10 yıldır aynı görevi gururla ve severek yapmaktayım. Bizler dernek olarak 10 ihtiyaç sahibi öğrencilerimize her yıl burs vermekteyiz. Ramazan kolisi, kart dağıtımı gibi her yıl yine olduğu gibi ihtiyaç sahiplerine vermekteyiz. Yönetim kurulu olarak düğünlere, cenazelere katılım sağlayıp ihtiyaç sahiplerine gereken yardımları vermekteyiz. Her yıl olduğu gibi piknik şöleni yapmaktayız. Piknik şölenimizde insanları bir araya getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Burada büyüklerimizi, küçüklerimizi daha çok tanımak, onlarla konuşmak, hasret gidermek gibi amacımızdan başka hiçbir amacımız yoktur. Bizler piknik şölenimizde sanatçılar, sunucular, davul ekibi, saz ekibi, Paylonça gibi değişik faaliyetler vermekteyiz. Burada çekilişler yapmaktayız. Televizyon gibi, koltuk takımı, altın, mutfak eşyaları gibi insanları küçük de olsa mutlu etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Burada lokma ikramımız, kavurma ikramımız, çayımız, meyvemiz gibi insanlarla ekmeğimizi, aşımızı paylaşıyoruz. Bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan iş adamlarımıza, yönetim kurullarına, üyelerimize şahsım ve yönetim kurulu adına şükranlarımı sunuyorum. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 29 Haziran'da piknik şölenimizi herkese davet ediyoruz. Çıkın çıkın gelin.
Geleneksel Doğanyurt Pikniğine davetlisiniz. Bu yılki pikniğimiz 29 Haziran 2025 Pazar günü İstanbul Sancaktepe'deki Aydos Mesire alanında gerçekleşecek. Aydos 6. Kapı, 4 parsel, Orta Dağ mevkiinde doğayla iç içe, samimi bir ortamda hep birlikte olacağız. Etkinliğimizin sunuculuğunu Ufuk Acar üstlenecek. Türk halk müziğinin sevilen isimlerinden Cideli Emin ve İbrahim El bizlerle olacak. Halk müziği yorumcusu Rahmi Aydın sahne alacak. Yöresel ezgileriyle davul zurna ekibi coşku katacak. Genç yorumcu Gökhan Metin de sahnede olacak. Organizasyonu üstlenen isim Dernek Başkan Vekili Mustafa Saka. İletişim için kendisine 0535 820 0938 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Dernek Başkanı Yılmaz Ünlü ise her zamanki gibi sahada olacak ve onunla da 0535 612 80 37 numarasından iletişim kurabilirsiniz. Bu coşkulu günde bir araya gelmek, doğayla iç içe olmak, memleket havasını İstanbul'da teneffüs etmek için sizleri de bekliyoruz. Doğan Yurtlular burada, sen neredesin? 29 Haziran'da hep birlikte Aydos Mesire alanında buluşalım. Haydi pikniğe!